Herkese selam arkadaşlar. Evet biliyorum şu an bir farklı bir açıdan çekiyorum. Biliyorum e, bu kimin kamerası? Bu İbo'nun kamerası. Şurada görüyorsunuz S C dört bin. E, herkes soruyor. Hem bu vlog çekerken de söylemiş oldum. Söylemiş oldum. E, bugünkü vlogu bunu da çekeceğim. Çünkü biz yarın e, William'lara gideceğiz. William'larda su altı çekimi yapacağız. E, öyle klip tarzında bir şey çekmeyi düşünüyorum. Aklımda var. E, tabii iptal olmazsa biliyorum. Çok alışıksınız videoların iptal olmasına. Şimdi Kürşat gelecek. Ee, onunla birlikte birkaç video falan çekeriz belki. Otururuz veya dışarı çıkarız bilmiyorum. Bugün çok ruhum sıkıldı. Ee, gidip video çekmek istiyorum. Şey, gidip bir şeyler yemek istiyorum. Bir şeyler atıştırmak istiyorum. Farklı tatlar tatmak istiyorum. Bakın burada ne var? Kamera var. Bu kamerayı sizce ne, neden buraya koymuş olabilirim? Ben bu yatakta, bu koltukta ne, ne yapmış olabilirim? Video çektim arkadaşlar. Ee, siz tabii onu, onu herhalde izlemediniz daha. Atmadım. Evet atmadım. Şey, onu ne zaman atarım bilmiyorum. Günlük vlog videosu atmadığım bir gün onu atarım. Maksat kanal boş kalmasın. Ee, ama güzel bir video oldu. Spoiler vermeyin. Woo! Çok güzel bir açı ya. Şuna baksana kocaman. Çok geniş duruyor değil mi? Neyse dur Kürşat gelsin de korkutayım kendine. <laughs> Çıplaksın sandım yemin ederim. Kola almış. Ne yapıyorsun? Ee, kola. Erik. Kesinlikle eminim hepinizin ağzı sulanmıştır. Dur. Şu buradan, şuradan iki, şu buradan, şu buradan. Bir tane bardak alalım. Gidelim. Aa parmağım. Tut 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 tut.
Ver S C'yi ver.
S J.
S C'yi ver, S C'yi.
Ne?
Bekle.
Ha damn. Elinde ne var Kürşat?
Bir şey yok.
Dikkat et. <laughs> Ne yaptın? Nereye koydun lan?
Yok ki bir şey.
Dikkat et, bu geniş açı çekiyor. <laughs> Yar kendimi bildim bileli, bir sana aşık, seninle açtım o gözleri, seninle kapatamam.
Sana deli bu gözleri seninle kaparım ancak. Yar kendim bileli bir sana sana deli seninle baş gözleri.
Neye uğradığımı şaşırdım bile. Abi bro.
Seninle promile promile. Bu şekilde geniş açılı videolar sevmemi beğendiyseniz böyle videolar çekmemi istiyorum.
Sevmemi beğendiyseniz dur dur. Ya millet bir şey diyeceğim. Hani şu an bu kamerayla çekiyorum ya. Bu açı hoşunuza gitti mi? Yani artık günlük vlogları böyle mi çekeyim? Bu kamerayla mı çekeyim? Hani bu çünkü geniş açı.
Yoksa eskisiyle mi?
Eskisine, eskisine mi devam edeyim? Eğer hani bunu istiyorsanız, bu tarz çekmemi istiyorsanız bu kameradan ben de alacağım. Çünkü bu kamera İbo'nun. Bunun en fazla takılacağımız bir iki gün veya iki üç gün. O tarz günlük vlog olacak. Hani daha fazla olmayacak. Eğer sevdiyseniz bunun gibi bir tane daha alacağım. Ne haber gençler?
Hello deyin, hello. Hello Kitty. Hello. Kürtler coştu. <laughs> Ya tanıdık.
Çılgın Ekin çocukları coşturuyor.
Hayır hayır. Ya bu vlogu izleyen izleyicilerden kardeşi falansa. Kürtler coşturuyor. Kürt mü dedin sen?
Ya hayvan gibi şey ediyorsun ya.
Of ne kadar... Ya bırak artık şu esprileri Kürşat.
Kürt dedin lan. Kürt dedin.
Ya bırak, o adam Kürt değil ki.
Irkçı mısın lan sen? Irkçı mısın?
O adam Kü...
Malkoçoğlu'na laf atma.
<laughs> Bak oğlum ben o adamı sizden daha önce biliyordum.
Ya hayvan gibi şey ediyorsun ya.
O adam ünlü olmadan ben o adamı ünlü ettim. Benim ben o şeyde kullanmıştım o adamı.
Ben de biliyordum.
Neydi onun adı?
Helal helal helal.
E, yok yok.
<laughs>
İğrenç espriler bir, birinci bölüm vardı ya, orada kullanmıştım ben bu herifi.
Ne diyordu?
Ya hani şey yapıyordum ya ben. İğrenç bir espri yapıyordum. Biri bayılıyordu falan.
Tamam işte hangi ne diyordu o adam? Ya hayvan gibi şey ediyorsunuz ya falan.
Yok ben bu adamı kullan...
Kullanmadın ki.
Ha kullanacaktım. Küfür ettiği için kullanmadım. Şey diyordu. Ne diyordu? Bir küfür vardı ya.
A kodumun çocukları hayvan gibi şey ediyor.
He. <laughs> Hayvan gibi şey diyorsunuz ya. Çocuklar peşimizden koşuyor. Acaba bu, bu kamera vuuu sesini alıyor mu? Çünkü şu an rüzgar var. Almıyorsa bu kameradan kesinlikle alıyorum.
Elini çok uzakta tutuyorsun.
<laughs> Ödüm patladı. Şey.
<laughs> Arabada Chucky bebeği.
Ara, araba arabada birileri varmış lan. Uf, çok konuştuk be.
Hey ya.
Evet millet, şimdi Kürşat'la şeye geldik, alışverişe geldik Simge Market'e. Ev için <laughs> ev için birkaç bir şey alacağız. Ne alacaktık? Şey.
Cips bir de kendimiz için cips alacağız, bir de ketçap falan alacağız.
E, yok yok. Ee, annem tuvalet kağıdı, yani tuvalet kağıdı lazım.
Ketçap da istedi lan.
<laughs> Tuvalet kağıdı lazım. Ketçap, ketçap var şurada, alalım bir tane. Arkadaşlar biz şimdi dışarıya çıkacağız ama ondan önce bir şey sormak istiyorum. Bu üzerimdeki bana mı daha çok yakışmış yoksa Kürşat'a mı? Al Kürşat sen de ne bir şunu. Yani ben kendime çok yakıştıramadım. Çıkarsana. Aa. Bak kamera içeriden geçecek şimdi.
Kamera bir anda voltaj.
Lan evde erkekler çıplak partisi verir. O nasıl bir konuşma ki öyle?
Çıplak. Pijama partisi.
Hangi, hangimize daha çok yakışmış? Ona mı yoksa bana mı? Az önceki videoyu biraz geri sarıp karşılaştırın bakayım.
Aynen.
Ama bana yakışmadı.
Ya da şey yaparsın, iki resmi koy ortaya.
Ben ya, ben yakışırsa yok, onunla uğraşmam. Ba- bana yakışır sanıyordum da bana yakışmadı.
<laughs>
Şu sıralar çok fazla
Bana bana her şey yakışır mıydı? Değil bir, pro, bir program mı?
şu sıralar çok fazla çıplak fotoğraf, video falan koymaya başladım <laughs> YouTube'a.
Harbiden ya.
<laughs> Harbiden var ya.
Kalktım benim banyodaki fotoğraflarım, videolarımı koymuşsun.
Neredeki lan?
Banyodan çıktım ya. Dün. Değil önceki gün. Günlük vlogda.
Kürşat beşinci kattan aşağıya düştü. <laughs> Gerizekalı. Mal mal.
What the fuck was that, my homie?
Hadi düşün. Nasıl geri zekalı ha. Yemin ederim mal bu çocuk. Hani mal vardır bir de mal olun Allah'tır.
Anneme bak.
Şimdi şeye gidiyoruz. Bir dur dışarı çıkalım da konuşalım. Burada çok ses yankılanıyor.
Millet şimdi bizim bir arkadaş var Özgür diye, onun yanına gidiyoruz. Bu ters takla falan <laughs> filan atıyor. Bu arkadaş parkurcu. Bakalım şimdi onun yanına gidersek tabi. Eğer dışa, dışarıdalarsa.
İlk İbo'nun yanına gitmeyeceğiz mi?
Ha ilk İbo'nun yanına gideceğiz. Birkaç bir şey alacağız İbo'dan. Dün e, yarın klip çekeceğiz dedik ya, basit bir klip. Onun için birkaç ben dedim, ben bahsettim herhalde.
Ne zaman dedi?
Bahsetmedim mi? Bahsetmişimdir. Bahsetmemişsem yarın bahsederim. Çünkü yarın videolara gidiyoruz. Ha Kürşat da vlog çekiyor.
Ben de günlük vlog çekmeye, Allah fotoğraf çekti.
<laughs>
Ben de günlük vlog çekmeye başladım. Bak göster.
Kameraya bak. Bir de ona bak. Bir kam o kameraya bak, bir bu kameraya bak. Acaba uuu diye bir ses geliyor mu? Millet şimdi tam bir kesinleştirelim ne yapacağımızı. İlk İbo'nun yanına gideceğiz. Oradan da Özgürlerin yanına gideceğiz. Pardon. Arkadaşlar Kürşat az önce dedi ki süper kahraman olmak istesen hangisini olmak isterdin? Ben dedim ki Süpermen. Kendi diyor ki Hulk. Sizce Süpermen mi Hulk'u döver, Hulk mu Süpermen döver?
Hulk Superman'i döver tabi.
Ya dövemez abi. Şimdi Süpermen'in filmlerini hiç izlemedin mi Süpermen'in?
Hulk'u ne kadar döversen izledim.
Adam Hulk'un yapabildiği bütün her şeyi yapabiliyor sonuçta.
Ama Superman'in bir dezavantajı var. Bir taş mı neydi bilmem ne gezegeninden.
Ne?
O taşı gösterdiğin zaman hiçbir şey yapamıyor.
O taşı gidip mi alacaksın Hulk'la? Hulk'la gidip o gezegene mi gidebileceksin?
Felç oluyor.
Ha, Hulk ancak kızdırınca Hulk olabiliyor yani, canavara dönüşüyor. Süperman öyle değil.
Tamam ama kızdırırsın.
Kafasına geri gidiyor.
<laughs> Ama ya sus, insanlar karar versin.
<laughs> Hulk, Süperman mi daha hızlı gider Hulk mu? Süperman mi daha hızlı gider Hulk mu? Süperman. Hulk anca zıplar amına. Ha, ha amına.
Çünkü daha büyük.
Ay. <laughs> Neydi abi?
Ha, eşofman.
<laughs> Bir şey gidiyor Hulk. Hulk olacağı zaman pantolonu yırtılmıyor, geri kalan her şey yırtılıyor.
<laughs> Açıklayayım mı?
Hadi bakayım açıkla, saçmalığa bak. Açıkla canım.
Esnek ooo böceği ezdi.
<laughs> Hem de ezmedim, o ölüktü, ölmüştü zaten.
<laughs> Ölük.
<laughs> Ölmüştü. Anteke şivesini kullandım bir ara bre.
Lan oğlum böyle şeyler söyleme ya.
He ne, açıkla bakayım neymiş Hulk'un o pantolon olayı.
Esnek don.
<laughs> Ya git bu. <laughs> Şimdi köfte yemeye geldik. Buradan İbo'nun yanına gideriz. İbo'dan sonra takılırız, bilmiyorum. Bir gider bir şeyler yeriz. Ben acayip derecede tatlı yesim var. Şu an var ya çok komik görünüyor ha. <laughs> Bak ver bana.
<laughs> Dur bir.
<laughs> Yapma. <laughs> Geçsene. Gel.
Şöyle.
Oğlum gıcık yedim, yapma. Şimdi Özgürlerin yanına gidiyoruz. Özgürleri bulduk. Nerede olduğunu bulduk. Yanlarına gidiyoruz. Bakalım.
Telefonu niye açmıyorsunuz lan?
Telefon niye açmıyorsunuz lan? Vlog izlerseniz rezil olun.
Özgür!
Lan öleceğiz yemin ederim. Kürşat'ı önden gönderdim. Hadi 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 hadi.
Özgür! Hadi bir takla at.
Hadi.
<laughs> Bak şimdi Özgür nereye tırmanacak? Tırman. Bak Kürşat. Bir Kürşat'a bak.
Evet.
Hayır Özgür, şimdi Kürşat tırmanabildiyse senin tırmanman ayrıcalık değil.
Hong Kong şey ne?
Atla oradan Kürşat bir.
King Kong, King Kong.
<laughs> Bir Özgür atlasın, bir Kürşat atlasın bakayım. Kürşat atlama sakın.
Abi hadi iddiaya girelim.
Kürşat yapma. <laughs> Atlayamazsın. <laughs> Hadi Özgür sen atla.
Ama yuvarlanarak atla.
Yok be.
Oo. Dur orada.
Hadi lan. Yalan.
Cops coming.
<laughs> Manyak herif.
Bak o kadar o kadar geldi, bir şey olmadı.
Makineye vurdu ha.
Beni niye havada çekiyor?
<laughs> İbo görmesin seni ha.
Oo.
Hadi hadi hiçbir şey olmaz.
Onu cesaretlendirmek.
Lan hadi lan hadi.
Bir, iki, üç. En fazla bu olur amına koyayım. Fıtık. <laughs>
<laughs> Hiçbir şey görünmedi lan, bu geldi.
Evet işte bak o, o korkunu yendirtiyor sana.
Hadi Kürşat. Ters takla atacağım. Bak.
Bir daha yap, bekle.
Bana bana bana.
Hayır bir daha.
Allah'ım belim çıtladı. Oo.
Ekin sana takla attıralım mı? Gel. Çok ciddiyim, at, attıracağız.
Hadi lan.
Hangisi bekle?
Bana, bana takla attır.
Bek. Gel gel böyle boş yere gel. Uçma. Allah!
<laughs>
Yaptı. Ben de istiyorum. Ben de tutsana be.
Ekin yaptı.
Ben de bana ver.
Oo.
Özgür. Kafamı demire çarpayım dedi.
Kürşat ölecek.
Hiç her şeyi bizden bekliyor. Bak şunu yaptıktan sonra hani bak.
<laughs>
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Oğlum ne oldu lan? Ne oldu?
Lan çok güzeldi. Hadi Kürşat sen atla bu sefer. <laughs> Tutsana şunu bak. Ben de atlayacağım. Evet. Özgür kendini açtı ve fazla bir takla atacak.
Ama on bir merdiven değil ki.
on bir merdiven yok ki oğlum burada.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediymiş.
He.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Hadi at bakayım.
Atamaz lan oradan.
<laughs> Atamaz.
Oğlum gaza gel.
Atamaz. Ah.
Oradan direkt oraya. Vay. Vay.
Adam orada backflip attı sonunda, gördün.
Direkt
<laughs> Yok görmedim onu. Koşuyordum ben o ara.
Açma.
Bir dakika şimdi şeyi söyleyeyim arkadaşlar, ben bizim Özgürlerin yanından ayrıldım, İbo'nun yanına geldim, o dediğim aparat var diye ona alıp gideceğiz. Bu kadar. Bay bay. <laughs> Korkuyorum oğlum, kötü bir şey yapacak çünkü şu an İbo'nun makinesini kullanıyorum.
Eğer öyle bir onları koyarsa o küfürler var.
Neyi? Koyacağım bak, bunu da koyacağım. Bu espriyi duymaktan bıktınız ama çılgın İbrahim Ekin'i coşturuyor demek istedim. <laughs> Kamera. <laughs> Kanka dedim ki bugün bizim izleyicilere şey dedim. Dedim eğer bu e, bu açıyı beğendiyseniz, hani böyle S J ile ve GoPro ile çekmemi istiyorsanız vlogları yorum olarak yazın dedim.
Olmayacak şeyleri yapma.
Çünkü dedim İbrahim'den al, İbrahim'den alacağım dedim size.
Olmayacak şeyleri yapma. Bak izleyicilerimi kullanarak makinemi çalmaya çalışıyor.
<laughs> Yalan. Yenisini alacağım dedim oğlum.
Hırsız olur.
Şaka şaka, İbrahim'den alacağım dedim.
Tamam diyor ya. Ya o kadar şey diyorum.
Vereceksin bak, burada o toplam otuz bin kırk bin insan var İbo.
Bak ne istersen de diyorum tamamla bitiriyor.
Şimdi
O çok güzel bir kelime vallahi.
o kız da konuşuyor ya. Bağırma milletin içinde.
Ne diyorsun lan?
Sağ olsun İbo beni motorla bırakıyor.
Yalan söylüyor.
Dükkanın ufak bir motoru var, onunla bırakıyor. <laughs> Yalan söylüyor diyor. İbo diyor arkadan biri. Oh! <laughs> Oğlum şuradan dönsene.
Lan kes! Ters yön mü geçeceğiz?
Evet. Hadi görüşürüz İbo. Atlayın lan, takla at at atlayın.
Lan gel buraya gel, telefonunu yaz sırtına.
Oo. Oo, büyük büyük küfür.
Çantan.
<laughs> Birileri çığlık atıyor. Hadi kanka görüşürüz. Bro. <laughs>
Bekle lan atlayacağım.
Atlama.
Hadi o atladı, hadi o atladı, sen niye atlıyorsun?
Selamdan verme.
Ver tabii tabii.
Ver be.
Yakında Black Edition geliyor.
İbo kalıcı dövme mi yaptır? Şimdi Kürşat duvardan takla atacak. Pardon, ağaçtan.
Bir.
Yalan.
Kürşat takla atıyor.
Aa!
Oo! Bravo. Yeter ulan.
Oğlum.
<laughs>
Oğuz beni bir çevirsene.
Evet arkadaşlar, şimdi Özgürlerin yanından ayrıldık. O takla atan arkadaşların yanından ayrıldık.
Oğlum bana duvarda takla attırdılar lan, ne kadar mutluyum.
Ee... Oğlum hayatımda ilk defa şey attım ya, ters takla attım. Acayip güzeldi. Böyle dünyayı or tersten ama bir saniye görebiliyorum.
Her şey çok hızlı oluyordu.
Çok müthiş bir şey. Kürşat o kadar denedi, bir atlamadı. Ben ilk seferinde bak hayatımda hani beni ters takla attığım, attığım yeri izlediniz ya, hayatımda ilk defa atıyorum. Yani destekle.
Ama oğlum sen kaç kilosun, ben kaç kiloyum?
Olsun, o kadar desteksiz nasıl atayım manyak. Ya hadi oğlum oradan. Sen de kaykayda kickflip atabiliyorsun, ben de atabiliyorum.
<laughs>
<laughs> Bunu kiloyla bir hatta sen o zamanlar daha kiloluydun.
Ben o zaman doksan kiloydum, şimdi yetmiş kiloyum.
Neyse şimdi Bellur'a gidiyoruz, tatlı yiyeceğiz.
Eee
Kürşat kameralarımıza küfür etti.
İşe gelmiş.
<laughs> Yok yok, tam çekecektim, sen çıktın ya. Şimdi arkadaşlar şeye geçtik, kafeye geçtik. Böyle birkaç bir tatlı yiyeceğiz. Ondan sonra da dağılacağız zaten. Eve gideceğiz. Oo, her yerim ağrıyor abi, ayaklarım, kasıklarım, her tarafım ağrıyor. <laughs> Ne oluyor lan?
Kes takla attım ha.
<laughs> Ben de attım ya oğlum, çok... Bu nasıl bir şey lan?
<laughs>
<laughs> Ne oluyor?
Abi yukarı bak.
Kürşat T V tek başına oturuyor. Evet millet, kazan dibi sipariş ettim. Ben kazan dibi yiyorum. Kazanın dibiymiş bu. Daha çok biraz künefeye andırıyor da. Ama kazan dibiymiş. Böyle yoğun bir kıvam var. Bak oynayınca. <laughs> Bak Kürşat.
<laughs> Şey gibi jöle.
<laughs> Twerk yapıyor. Twerk yapıyor, twerk.
Alacağım ha şimdi.
Neyi alacaksın Kürşat?
Kaykayını.
Ne?
Kaykayını.
Ne? Hayır vermiyorum abi, ne yapacaksın?
Kaykayını Ekin'e. Ben izin istemedim ki.
Kürşat bir anda durduk yere vlog açtığında kaykayını alacağım dedi.
<laughs> Ondan önce ne diyordum?
<laughs> Hayır, bundan önce hiçbir şey söylemedin. Yalan söyleme. Neyse şimdi eve gidiyoruz.
Ters takla attım ha.
<laughs> Yeter oğlum.
<laughs> Oğlum ama çok mutluyum ya.
Adam iyi ki bir ters takla attı.
Mutluyum.
Mutluyum. Şey diyeceğim. Neyse demeyeceğim, vazgeçtim. Çok kötü şey yaparsınız beni. Kızarsınız.
Bana söyle.
Hayır söylemeyeceğim. Oğlum çok uzun bir kelime ya. Söyle söyle bitmez. Şu an görünmüyoruz herhalde. Zifiri karanlık.
Kesersin orayı.
<laughs> Şey diyeceğim ya. Ee, çok korktum.
Böyle çok var.
Ee, ne diyecektim Kürşat? Ha şimdi Kürşat'ı otobüse bırakacağım. Oradan da ben eve geçeceğim. O Ay kaykayımı vermeyeceğim Kürşat.
Mike kaykayını alacağım.
Ben kaykayımı attım, evde yok. Kırdım, sobaya attım, yanıyor cayır cayır. Traklar bile yandı düşün, eridi. Hatta onlar o o demirler lav oldu.
Niye bugün balkonda gördüm?
Onlarla kılıç yaptım, babamı öldürdüm.
<laughs>
<laughs> Bir anda Pokemon olmak istedim ha. <laughs> Şu an Pokemon olup ben at Pokemon.
Pokemon.
Pokemon. Niye çalıyorsunuz şimdi?
Pokemon.
Niye siyasi müzikler çalıyorsunuz ki? Biz burada vlog çekiyoruz.
Hem de kendi arabasında çalıyor.
Yani niye bizim... Neyse. Hadi görüşürüz. Ben söylemeyeceğim, sen söyle Kürşat.
Ne?
Artık ben konuşmaktan bıktım. Sen niye gitmedin? Al.
Nereye?
Lan nereye çekiyorsun? Sen niye gitmedin? Bize mi geliyorsun? Nereye gidiyorsun?
Şimdi ee, Ekinlere gidiyorum. Bir saat sonra babam alacak beni. Bir saat Ekinler'de oturacağız.
O değil, şunu fark ettim. Kamera kimdeyse ben yanındayım ya. Şu an ben yere bakmaya başladım.
Aynen.
Şu an ben yere bakmaya başladım.
Kamerayı tutan değil. He, tut, tutan bakmıyor yere.
Ben ya bak ben mesela şu an makineyi tutuyorum.
O tamam.
Kürşat yere bakacak. <laughs> Otomatik. Şu an Kürşat kamerayı tutuyor, ben yere bakıyorum. Niye böyle bir şey var lan?
Abi cidden. O zaman sen
Ne? <laughs> Anlamadım lan ama bu.
bekleyin. Al kanka. Oha, verir vermez.
Halen çekiyor lan.
Verir vermez baktım hiçbir şekilde.
<laughs> Gare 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 gare. Ay söylemedim. Gare gare gare. Senin benim adı Joe ve Ne habersiniz millet?
İbo yar olsun.
Eve geçtik en sonunda. Abi çok yorgunum be. Harbiden az önce de söyledik ama çok yorgunum cidden. Oha ne oldu lan bilgisayara? Ya oğlum bir dakika bak. <laughs> Ya ama salak salak iş yapma lan.
Ha, bitti. <laughs> İğrenç ve bilgisayara bir şeyler oldu ha. Bak simsiyah ekran oldu. Sistemin çalıştır falan filan diyor. Ne bu vlogu
Kola içince bana sürekli böyle oluyor. Çok fazla yapışkan oluyor tükürüğüm.
ee, bu vlogu da burada kapatalım mı kanka ya? Bayağı bir uzun bir vlog oldu herhalde.
Gece zaten ona yaklaştı saat.
Yok be oğlum, on olmadı ya. Saat benim telefonum.
on oldu be. on oldu be.
Saat telefonum nerede benim?
Al.
Aa, benim telefonum buraya nasıl geldi? Aa, bilgisayar açıldı. <laughs> Tipe bak. Neyse. Ya bir şeyler konuşmak istiyorum ben sizle ya.
Şuna bak dedin ya, bu da göründü bak, gösterme.
Ne?
Göstermeden bak.
Göstermeden bakayım. Ne göründü? <laughs> Aa, onu kimse görmemiştir be oğlum. Oğlum sizle sohbet etmek istiyorum. Çok ciddiyim Kürşat. Şu an böyle oturup sohbet etmek istiyorum. Bir şeyler anlatsam, ne anlatsam acaba ne?
İzleyicilerle mi?
He, aynen. İzleyici.
Bugün yaşadığımız şeyleri anlat.
Bugün yaşadığımız şeyleri zaten izlediler. Neyi anlatayım ben?
Ama kendi duygularını anlat.
Bugün yaşadığımız şeyi hiçbir şey hatırlamıyorum.
Backflip falan.
Onları hatırlıyorum. Taklaları hatırlıyorum.
Anlat. Ne hissettim falan.
Ya bilmiyorum, çok ciddiyim. İçimden şu an sizle sohbet et, et, etmek geliyor. <laughs> Şu an bayağı bir şey oldum burada. Oğlum bu koltuk çok rahat ya. Keşke gelip burada oturabilseniz, böyle uzanabilseniz. Çok rahat be. Ne dedin Kürşat?
Hı?
Ne? E, bir el hareketi yaptın sanki.
Şey yapalım lan.
Yalan söylüyor. Ah. Şu an
Yemin ederim benim bilgisayarım bu kadar yavaş olsa kırarım.
kanka yok, bu bilgisayarda bir şeyler oldu. Bak evden çıktık.
Böyle değildi bu.
Böyle değil la oğlum o bilgisayar.
Ama yemin ederim kırarım. Bak samimi söylüyorum.
Bu oğlum ben şu an var ya, iyi ki bilgisayar başladı.
Monitörü kırarım. En suçsuzu bu. Ama direkt bunu kırarım.
Ne?
Bunun hiçbir suçu yok yavaş olmak.
Monitörüm değil mi? <laughs> Harbiden monitörün bir suçu yok ama monitörü kırıyoruz.
Herkes monitörü kırıyor.
<laughs>
Çünkü monitör daha ucuz. Oo, açılan fotoğraf benim.
Neyse ya, ben bir şey diyordum. Ne diyordum? Bir şey diyecektim ya ben.
Size sohbet etmek istiyorum.
Hayır ondan ya, tam bir konuya giriyordum. Tam bir konuya giriyordum, unutturdun bana. Tam bir konuya giriyordum. Bu koltukta otuk ot, oturmanızı istiyorum diyordum herhalde, değil mi?
Koltukla oturum çok güzel falan.
Ya ben tam bir şey diyordum be Kürşat. Allah bezzakka yarattıra sana.
Roman Aklı.
<laughs>
Allah bin bezzakaya suratını la.
Nasıl da o kelime ya? Antakyaca bir kelime. Allah bin bezzakka yalaya mı ne falan. Yüzünü bilmem ne yalaya. Be- Yok lan.
Be sol sümüklü böcek.
İşte hayır ya, yüzünü bezzakka yalaya. Bezzakka ne?
Sümüklü böcek.
Sümüklü böcek demek mi? Bezzakka.
Bezek, bezakka. Bilmiyorum.
Neyse.
Bezakka ulan.
Böyle bezzakka uf, sıkıldınız mı? Bilmiyorum. Ha şey diyordum. Şu an demeyeceğim ya. Desem mi? Bilmiyorum.
Dede.
Şu an sanki karşımda şey var. Kamerayı tutuyorum ya. E, aşık olduğum insan var sanki. <laughs> Çok ciddiyim. Şu an öyle bakıyorum.
Aşık olduğun insan düşündüğüm kişi mi?
Hayır düşün, hayır onu düşünmüyorum. O ama şu an kameraya onu hissediyorum. Ha? Ne? Hayır ya, onunla ne alakası var? Onunla bir alakası yok.
Kamera çekiyor mu diye baktım, ekran siyah olmuş. Şey, bilmiyorum ya. Şu an size aşığım. Sizi öpebilirim. Neyse çok çirkinleşmeyin. Hadi millet, bugünkü vlogu da burada kapatalım. Çok uzun, çok fazla sohbet ettik. Bana bak, koysana. Kola koysana. <laughs> Öyle değil, öyle değil. Böyle.
Lan bir yeteneğimi keşfettim ben, gel bak.
Ne?
Bak. Duydun mu?
Ee, bunu biliyordum ki ben zaten.
Ya.
Bunu biliyordum ama yapamam. Yani bilmiyorum, denemedim. <laughs> O ne lan? Yapsana yakın.
Osurma şakası.
<laughs> Osurma şakası diyor. Yakından yap.
Bak birinin yanına oturacağım.
Aa, aa, aa.
Bak. Bak.
Neyse hadi günlük vlogu da burada kapatalım. Görüşmek üzere. Bye bye. <laughs> Bayağı bir hızlı döndüm ha. Oo, başım çok kötü döndü. Kola koydu bana. Yeah bitch.
Kola koymadım. Oo.
<laughs> Çok kötü başım döndü.